Sen sevda mısın? Yoksa yalan dolan. Püsküllü belam olup derde saran. Var bir yaşanmamışlık sanki içimde, benim içimde ukde kalan. Yanlış olabilir, mazur görün.
Yaranamadım yavrum, yaranamadım. Ne yaptıysa bana dayanamadım. Kaldırdım göbeği bak, hoppa. Döndürürsen öyle bana bakma.
Evlerinde lambaları yanıyor. Göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor. Beni gören deli olmuş sanıyor. Ölürüm de ayrılamam yar senden.
Ver malı, baba ben harmanım. Cepte kene yok, bir yolunu bulmalı. Torbacı veresiye tutmalı, yapmalı. Bu gece, bu gece kafam bu zirveyi bulmalı.
Arabada 5, evde 15. Hoşuma da giderse, hoşuma da giderse bendensin.
Söyle ona Sebastian ağzımı açtırmasın. Kalbini kırdırmasın akşam akşam. Eğer bir derdi varsa gelsin burada konuşsun. Öyle atıp tutmasın arkamdan. Maskeden korkmayın ha. Cilt yenileyici bir maske yapıver.
You make me this, bring me up, bring me down, playing sweet, make me move like a freak, Mr. Saxobeat.
İki deli bir araya gelmemeliydi. Belki de bu kadar sevmemeliydik. İyi kötü atıyordu, vücuda yetiyordu, kalp işi biliyordu, dinlemeliydik.
Eller havaya, bir sağa bir sola, çalkala, çalkala, bir sağa bir sola.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. Gözümden gönlümden düşen düşene. Bu öksüz başıma gözdağı verme.
I got one question. How do you fit all that in them jeans? <laughs> You know what you do with the big fat butt? Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit.
Sanma şahım herkesi sen sadıkane yar olur. Herkesi sen dost mu sandın belki ol ayar olur. Sadıkane belki ol bu alemde dildar olur. Yar olur, ayar olur, dildar olur, serdar olur. Sagopa'nın şarkısı Yavuz Sultan Selim'in dörtlüğüdür.
Bir aşk var, bir de aşık. Şu ayakta olacak bir yere. İç içe, karma karışık. Seninle hiçbir ilgisi yok. Ne sahte dostlarından ve el alemin lafından geçmedin, geçeceğin yok. Çok teşekkürler, iyi akşamlar.
Sana sana sararım, yanında oynarım. Tatlı tatlı konuşur, ne istersen yaparım. Her gün evde kalırım, sarma sarma sarar. Ellerin ayakların, Masaj yaparım. Derde derman olurum, sana kurban olurum.
Şurup gibiyim şurup, turp gibiyim turp turp. Ben ateş sen bulut. Öptüm seni, öptüm seni şapşup. Krizlere girme beni unutup. Grup olalım grup. Çikta çikta.
Kimse sana canım cicim balım demesin. Ah ah. Kıskanırım. Seni başka biri sevmesin. Ben gülerim sana, bırak hayat gülmesin.
Vurur yüze ifadesi, bulur seni bir tanesi. O an bir an içim yanar. Beni anlarsın. Hayallere yenik düşen. Yalan bir aşk hikayesi. Ağlarsın, sen de ağlarsın.
Ne olur söyleyin sevenler bana, ayrılmak kanun mu aşk kitabında? El ele tutuşup gülmeden daha, terk etmek kanun mu aşk kitabında?